Polatlı halkımıza böyle bir hizmete başladık. Bundan sonra her gün sabah saat 7 ve akşam minimum 6.30 olarak Polatlı halkımıza hizmet edeceğiz. Böyle bir hizmeti tarafımıza sunduğu için öncelikle Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a çok teşekkür ediyorum.
Halk Ekmek'le Polatlı halkını buluşturmak için bugün buradayız. İlk büfemizi açıyoruz. İnşallah bundan sonra hizmetlerimiz artarak devam edecek.
Öncelikle çok teşekkür ederim Halk Ekmeğe. Çok şaşırdım, çok mutlu oldum, çok sevindim. Maddi olarak bir bütçemize katkı olsun diye çok sevinçli ve heyecanlı olarak başladık. İnşallah çok daha iyi olacak.
Kuraya katıldım. Kısa bir sürede bana teslim edildi. Çıktı kurada ismim. Belediye başkanımıza, halk ekmek yetkililerine, müdürlerimize hepsine çok teşekkür ederim.